İkinci sorumuz bir birim fonksiyonu sorusu. Arkadaşlar birim fonksiyon fx eşittir x'e deniyor. Ama e, cevabı sadece bir x olan fonksiyonların birim, birim fonksiyon olduğunu düşünmeyin. Şöyle öğrenirseniz daha iyi. Mesela fx artı iki fonksiyonu eğer bir birim fonksiyonsa denklemi de x artı iki oluyor. Yani ben bunu şu cümleyle öğrenmeyi tercih ediyorum. İçi dışı bir fonksiyon. İçi dışı aynı olan fonksiyon. Birim fonksiyon. Şimdi burada fx birim fonksiyonmuş. Şu bir birim fonksiyonmuş. O halde sağ tarafında, yani denklem kısmında da bir x yazıyor olması lazım. Orayı bir yazalım buraya. A eksi B C x artı A C artı B. Bunun bir x'e eşit olması lazım. O halde x'in katsayısı bir olmalı. Sabit sayı sıfır olmalı. Yani A eksi B C bir, A C artı B de sıfır. Bu durumda B eşittir eksi A C diyebiliriz. Ya da evet, B eşittir eksi A C diyebiliriz. B'yi yalnız bırakacak olursak burada. F bin dokuz yüz beşi soracak bize. Şimdi buradan sonra A'yı B'yi bulmanın hiçbir anlamı yok. Hatta bütün bunları yapmanın bile bir anlamı yoktu. Çünkü madem f birim fonksiyon ve f bin dokuz yüz beşi soruyor. Birim fonksiyon içi dışı bir fonksiyon olduğu için cevabın da direkt bin dokuz yüz beş olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu hamleler ve buradan sonra gidip A'yı B'yi C'yi de gerçekten bulmaya çalışırsanız tamamen sorunun tuzağıdır. Size işlem yaptırıp zamanınızı çalmaya çalışıyor. Birim fonksiyonda f bin dokuz yüz beş soruyorsa cevap bin dokuz yüz beştir deyip geçebilirsiniz.